Düğün. Bizim. Bizim düğünümüz var.
Ya annemi şimdiden düğün telaşı sardı vallahi baba.
Düğün değil kızım. Düğün yemeği. Söyle annene öyle tantanalı bir şey olmayacak.
E, vereyim kendin söyle istersen. Baba. Ha baba? Vereyim mi? Konuşacak mısın annemle?
Yok yok. Sen söylersin annene. Ha bak Seher Hanımlara da sorun. Memleketten kimi çağırmak istiyorsa çağırsınlar. Ezmeyelim kimseyi şimdi. Annen de gönlünden kimi geçiyorsa çağırsın artık. Benim çağıracaklarımı da bilir zaten. Öyle gösterişe falan da gerek yok kızım. Ya candan bir masa olalım yeter. Abinin arkadaşları, gelinin kimi varsa artık. Damla, bak kızım havalar da serinledi, içeride yaparız artık. Öyle karınca yuvası gibi doldurmayalım ortalığı. İşte canım maksat damatla gelinin gönlü olsun. Herkes mutlu olsun yeter. Hadi kızım. Hadi öpüyorum yanaklarından.
Neden böyle bir şey yapıyoruz ki? Bir düğünümüz eksikti. Gelinlikte giyecek miyim? Söylerken bile komik geliyor. Düğün. Saçma.
Sen hakikaten tam evlenilecek kızmışsın ya. Düğün istemeyen gelin bu devirde. İyi kapatmışım ben seni ha.
Ha, çok komik. Ben sana diyorum ki durup dururken niye böyle bir şey yapıyoruz? Neden hayır demedin babana?
Sabah boşansaydık hayır diyebilirdim. Sabah kocasından boşanmak istemeyen eş, akşam düğün istemeyen yeni gelin. Yine sabahtan akşama kadar oynanmış benim karımın balans ayarlarıyla anlaşılan. Ha? Dengeler şaşmış biraz. Sen terazi burcu muydun? Ne saklıyorsun benden?
Sen, sen daha bana mektubun hesabını vermedin. Şimdi benden cevap mı bekliyorsun?
Cemre, sen benden bir şey saklıyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.